Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRAWL PASS aldım. Bakın. Surf çıkar aldım. Ben bunun videosunu çekmiştim ama niyeyse olmadı. Gitti video. Ondan tekrar çekeyim dedim. Bakın bazı aldım. 8 seviye yaptım. Altının biraz düştü. <coughs> Yani böyle. Emojileri aldım şunları. Falan şunu falan. Şunu şunu. Yani evet biraz kutu belki açarız videoda. Yanımda şey var arkadaşım.
Merhaba.
Evet. Ona da biraz önce şey çıktı, Rosa.
Daha 32 kupada çıktı yani.
Şu an hala aynı kupası var bakın. Bakın aynı kupada çıktı. <laughs> Hadi biz girelim istersen.
Tamam. Ne oynayalım?
Şunu oynayacağız yine.
Tamam.
Hadi gir. Biraz kupa kasarız, biraz kutu açarız. Böyle yaparız. Rozet paketi de açarız.
Bir şey soracağım. Bu arada ben önceden altın el belle gelmişti ya.
Evet.
Belle.
Evet.
Oradaki Brawl Pass'in tamamen altını bitirmiştim.
Altını? Ben her Brawl Pass'ın altını bitiriyorum.
Top bak. Gel gel.
Bu Brawl Pass'ı da bitireceğim.
Bak sana pas attım.
Niye attın? Bilmiyorum değil de atam. Ben de öyle bir şey olmuyor. Adamları öldürüyorum. Seni oynamana bile gerek yok.
Bir dakika oynayamadım.
Çevrim dışısın. Çabuk gel.
Geliyor. Savaştan çıkışız. Çıktım farkında değilim.
Hadi çabuk çık. <coughs> Evet, 5 saat mesela girmiyor ya. Gir artık oyun.
Herhalde oyun kapı kasıyor.
Kasmıyor da şey.
İnternet mi?
İnternet. Yok, internet sıkıntısı yok bak.
Hadi topu al.
O bir şey var ama ne olduğunu anlamadım.
Al.
At bana çabuk çabuk.
Al.
Heh, atacağım böyle. Ya atamadım ya.
Ya. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Adam 60.000 kupadayken 1000 kupası düşmüş.
Evet ya. 60 bin kupadayken 1000 kupası düşmüş. Bir tane dünya birincisinin. Bakmıştım. 60 bin kupası vardı. 50 bin kupaya düşmüş.
Al. Al pas pas.
Dünya birincisi adam. Atamam ki.
Sana pas pas pas.
Atamam. Pas pas bro pas. Yine açtık hesabı.
Evet doğru, ben hesabı yeni açtım.
Hı. Evet, daha bugün biraz önce açtık. Daha bir saat olmamıştır. Belki. Belki de bir saat işte.
Çünkü en sevdiği kişinin telefonunda en sevdiklerim için yoksa tabletinde Amber'in var benim, değil mi?
Ne var?
Amber.
Amber. Aa, doğru.
Al pas.
Amber oynamak güzel mi?
Güzel.
Ben oynayamıyorum ama bende de Leon var.
Evet, iyi o. Bence en iyisi.
En iyisi Buzz olabilir, bir de Griff. Griff daha oyuna gelmedi.
Riff ne ya? Hiç görmedim onu.
Griff yeni gelecek karakter, bundan sonra gelecek.
Hı.
Bir tane turnuvada ilk yaparsan direkt alıyorsun. Ama yapamazsan bir hafta sonra mı ne herhalde geliyor. Savaş kutularından çıkartabiliyorsun. Yani Griff diye bir tane karakter çok güçlü. Neredeyse oyunun en yakındaki en iyi karakteri olabilir. Ya da en iyi karakteri diyebilirim.
Aa.
Çok iyi çünkü. Ultisini bir dibinden atıyor. Yani şey oluyor adam. Ölüyor. Arkadan selam sesi geliyor olabilir. Bekleyin, ben geliyorum.
Herhalde birisi öldü, cenazesini kutluyorlar.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben geliyorum, bekleyin.
VS Dosa.
Bak gerçekten.
Dosa vs Dosa.
Arkadaşlar videoyu şimdi başlattım. Size zaten şey olarak geliyor.
Hemen başlamış gibi.
Evet. Yani hiç duraklamış gibi gelmiyor. Ya ultiyi yanlış attım.
Ya ben de ultiyi yanlış attım.
Aldık.
Ne aldık? Hiçbir şey.
Maçı aldık.
Ha.
Oo, baksanıza kupama.
Aha, Gold'a yaklaştım. Yani şimdi savaş kutusu alacağım.
Bak.
Hiçbir şey gelmedi. Boş. Rosa ile Shelly'e geldi.
Şey diyeceğim, ben Leon çok iyi oynarım.
40 kupayı.
Bunun adı Ice. Bunun adı Party. Bunun adı Kutu. Bunun adı Tarak.
Tarak. Tarak.
Bunun adı Cin.
Aa, telefon kapandı.
Bunun adı Cene.
Ya neden kapanıyor?
Bunun adı Tuvalet.
<laughs>
Bunun adı diyorum ne şey tuvalet dediğim gibi. Bunun adı Kaptan abla. Bunun adı Kazıcı abla.
Ne?
İnşaatçı abla.
Kızıcı.
Bunun adı mağara adamı. Bunun adı sakızcı kız. <laughs> Sakızcı kız. Bunun adı oyun kutusu. <laughs> Oyun konsolu. Bunun da haydut adam. Şarjım az. Ne alaka? Bunun adı kereviz. Bunun adı kale.
Kale.
Surce. Surce. Bunun adı keçi. <laughs> Bunun adı çekilendim. Bunun adı ha?
Çiğnek.
<laughs> Bunun adı yanlış anlamayın boğa.
Yok Hüseyin.
Bunun İngiliz Türkçesi boğa. Ama harbi. Bakın yanlış söylemiyorum ama. Ha, bunun adı Prok.
<laughs>
Şunun adı da dede.
Evet dede.
Video saniyesi geçmiş. Çabuk.
Ne saniyesi?
Video saniyesi geçmiş.
Ne saniyesi?
Rozet paketi açtım. Bunun gülme...
Ne geldi?
Oh, Jesse'nin alkışlama emojisi.
Aha.
Yeni emoji. Bir de Daryl'ın kızma, bir de Bea'nin gülme. Çok iyi. Çok iyi video oluyor.
Küçük bir tane açalım. Hiçbir şey. Boş.
Ya.
Bakın şimdi bir tane şu kutudan açalım. Ya çıkmıyor. Hadi bir şey ver lütfen. Bari. Ya bari en azından bir şey ver be. Bazın aksesuarını ver. Hadi Spike çıktı. Oha! Spike çıktı.
Yok.
Oha!
<laughs> Spike nasıl çıkar?
Hadi. Spike çıktı. Aha.
Şok.
Hiç de gülmedim.
Şok geçiriyorum.
Hiç de gülmedim.
İki tane şeyim efsanevim oldu.
Bir tek Amber kaldı değil mi?
Bakalım.
Sen de var.
Amber, Sandy, bir Crow. Bu kadar.
Ve Lu. Lu da var.
Lu var ki. Lu var ki bende.
Abi.
Oğlum o nasıl çıktı?
Ama Spark en kötü karakter.
Oha, kasaya yakından pam pam pam. <laughs> 3 tane strike rastgele çıkarsa kaç vuruyorsan biliyor musun? 3 vuruşunda
Yok.
Şey çıkmadı.
Sıfır vuruyor.
artık ben abi Spike çıktı.
Hiç vurmaz.
Herkese büyük kutudan zaten çıkıyor. Kuzenime büyük kutudan çıktı. Öbür kuzenime de büyük kutudan çıktı Spike. Yani bana da büyük kutudan çıktı.
Bana bir tane bedava verilen bir tane sıfır yiyince şey var ya bak.
He, anladım.
Yeni aksesuar gelmiş. Tam o çıktı.
Ondan ben Spark çıkarttım. Evet.
Ben de.
Aa, kardeşim Hira da Spike çıkardı.
Sen de geçsene oyuna.
Yani.
Telefonumu şarjı.
Arkadaşlar ben bir tek girdim maça.
Ama şimdi oynayabilirim.
Kendim.
Roblox oynayalım mı?
Yok, Roblox yüklü değil bunda. Babaannem sadece bir tane oyun yüklememe izin veriyor.
Ya şey diyeceğim.
Tamam.
Durun.
Ama arkadaşlar 32. kupada nasıl çıkar ya? Ha, siz onu düşünün.
Ya
Yani nasıl çıkar?
o Ender çıktı sana.
Hı hı. Yani nasıl? Ya.
Ya çıkar. Adamları 16 kupada efsanevi çıkmış.
100 kupada efsane. Ya da ben işte.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Sor çabuk.
Bence ben diyorum da şunu mu alayım? Dürüt dürüt, gel sana davet atayım. Dürüt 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 dürüt.
Arkadaşlar şimdi videomuzu burada bitirelim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atın.
Ben şu kutuları da açsaydık.
Bildirimleri açın. Yorum yapın. Hadi bay bay.